Minecraft oynuyoruz ama e, ev inşa ediyorum. Evet arkadaşlar, e, yeni bir dünya açalım. Ev inşa ediyorum arkadaşlar. İnşa edeceğim. Güzel bir yere geldik. Şansımız yar vere. Bir dakika, ha tamam. Arkadaşlar e, ben odun kasarken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Görüyorum ki abone olanlar iki kişi, abone olmayanlar e, çok fazla. Abone olmayanlar çok fazla arkadaşlar. Lütfen abone olun. İçeri reklama girdim. Merak etmeyin arkadaşlar, bu reklamlar hemen atlanıyor. Siz de sıkılmamak için hemen geçmek istiyorum. Sıkılmamanız için. Şöyle arkadaşlar şu ağacı da kıralım. Ondan sonra crafting yapalım. Düz bir yere geçelim. Tamam. Hemen ben bunları bir çevireyim. Arkadaşlar skinime bakın. Bobby on beş kırk beş skini. İsmim de Bobby zaten. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sık siz sıkılmaması için arkadaşlar hiç ilerletmeyin. Baştan sonuna kadar izleyin. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Azıcık bir kısa süre verin. Arkadaşlar böyle yerlerden hemen kaçın çünkü Herobrine gelebilir. Hayır. Düşündüğüm şey olmasın. Lütfen. Lütfen. İnşallah Herobrine gelmez. İnşallah gelmez arkadaşlar. Ben kendime bir tahta kılıç falan yapayım. Hemen iki dakika inventörümü değiş düzenleyeceğim.
Tamam arkadaşlar. Tamam. Bunu kıralım. Bunların hepsini hemen açacağım arkadaşlar. Hemen buradan biraz odun kasacağım. Arkadaşlar ben videoyu durdurduğum an iki dakika bir yere gitmem gerekiyordu. Bir yere gittim. Hemen geldim. Bir baktım öyle olmuş. Arkadaşlar ismim Bobby on beş kırk beş. Hemen devam edelim arkadaşlar. Reklam olmasa çok güzel olacak sizin için. Şöyle arkadaşlar gidelim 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 gidelim. Arkadaşlar eğer öyle şeyler görürseniz, eğer görürseniz hemen oralardan uzaklaşmanız lazım. Herobrine gelebilir. Arkadaşlar bir dakika. Hemen ben kendime bir odun yapayım. Evet arkadaşlar hemen bunu iki dakika atmam gerekecek. Attım. Geri aldım. Tamam. Böyle odun kasarak arkadaşlar ev inşa edeceğim ama Herobrine de gelebilir. Arkadaşlar böyle şeylerin ortası, böyle değişik ağaçların ortasında eğer öyle şey olursa hemen uzaklaşın. Size bilgi veriyorum ben. Size şey olmasın diye. Acıktım da arkadaşlar ya. Herobrine gelirse ben onunla nasıl dövüşeceğim? İnşallah gelmez. Ev videosu diye ev videosu çekiyoruz ya arkadaşlar ya. Yine reklam geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz şey de gelmiyor. Arkadaşlar ne oldu? Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ben buradan kendime taş falan toplayayım. Burada yok. Demir falan bulursam demir toplarım diyecektim de. Tamam. Enerji falan yaparım su alıp. Olur olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şunları da ben bir çevireyim. Tamam elli iki tane daha odun oldu. Ben bunu at. Zaten geri gelecek. Tamam geldi.
Arkadaşlar canım azaldı biraz, sıkıntı olmaz. Tavuk var. Tavukçuk. Tavukçuk neredesin? Tavuğun iki kalbi oluyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Öldü mü yoksa tavuk ya? Az önce tavuk vardı. Nereye gitti lan bu tavuk? Arkadaşlar harbi nereye gitti? Domuzcuk var. Tamam, domuzcuğu keselim. Domuz eti haram, sakın gerçek hayatta yemeyin arkadaşlar. Bu oyun. Oyunda bir şey olmaz. Bu çok kaşındı arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir domuzcuk nereye gitti? Hemen onu öldürmek istiyorum. Domuzcuk. Domuzcuk. Tamam, kestim. Arkadaşlar sıkıntı yok. Hemen buradan şey kasalım. Taş kasalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçek Minecraft değil. Haberiniz olsun. Artıyı ben yaptım. Normalde böyle yuvarlak çıkıyor. Ona siz ya şey yapmanız gerekiyor. Tam ortasına şey yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar ben biraz taş kasıp geliyorum. Arkadaşlar ben iki dakika bir videoyu durdurup hemen geliyorum taş kasıp. Evet arkadaşlar video devam ediyoruz ama canım çok az olduğu için e, şu an sabaha kadar burada bekleyeceğim. O yüzden e, sabah olana kadar burada biraz videoyu durduruyorum. Arkadaşlar canınız sıkılmasın diye ben hemen devam ediyorum. Arkadaşlar konuşmayı unuttum, özür dilerim. Sabah olmasını bekleyeceğim. Bir de karnım çok aç oyunda. Reklama girdi arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ama reklam biterse devam edeceğiz. Tamam, hemen çıkacağım. Buradaki her şeyi de toplayacağım. Dur bir dakika, bunları en son alırım. Zaten dört tane kaldı. Bir, iki, yok. Üç, dört, beş, altı, yedi. Domuzcuk. İskeleton geldi an. Bittim ben arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. <gasps> Bittim arkadaşlar, ben bittim bittim bittim. Arkadaşlar şu an hızlı hızlı gitmem lazım. İskelet ateş etti gördüğünüz üzere. Şurada iskelet. <gasps> Arkadaşlar öldüm. Keşke ölmeseydim ya. Arkadaşlar. Ama yerimi biliyorum galiba arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ben bu sunucudan çıkacağım. Bu sunucu kötü. Başka sunucu açacağım. Düz sunucu açarsam daha güzel olur. Hatta hileli oynayacağım arkadaşlar sizin için. Hemen yönümü bulacağım. Arkadaşlar oyunu açtım, özür dilerim. Ben hileli sunucu açalım. Hatta o sunucudan devam edeceğim. Devam ediyorum arkadaşlar. Ama hile yapmadım. Hile yapmadım. Hileyi tabii ki de hemen yapabiliyorum. Bitti arkadaşlar. Oha. Ahtapotları gördüm.
Bir dakika, Herobrine'i gördüm. Tamam, buradan şöyle gitmiştim arkadaşlar. Tamam, zaten bir şey denemiştim. Eşyalarım zaten yok gördüğünüz üzere. O yüzden ben bir bir şey deneyeceğim. İnşallah yapabilirim. Arkadaşlar dur, yapamadım. Arkadaşlar dur, hızlı yapıyorum. Ben bir iki tek alayım. Bir de zırhımı çekeyim arkadaşlar. Altın elmamı alayım. Bitti. Bitti zaten. Oradan durduğum yerden devam edeceğim arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor. Telefon biraz dönüyor. Yok, oyun dönüyor. Arkadaşlar şu an reklamı siz de tam olarak göremiyorsunuz. Mule diye bir tanesini görüyorsunuz hemen yanımda, arkamda. Aşağı nasıl? Aşağı ne oluyor? Anlayan var mı? Heh, şükürler olsun arkadaşlar, geldi ekran. İki dakika şunu şuraya koyacağım arkadaşlar. Zırhımı çekeceğim. Altın elmamı alacağım. Her şeyimi alacağım. Arkadaşlar iki saniyede bitti saat. Bundan arkadaşlar şuraya hemen bunu aktarayım. Tamam. Bir tane daha buraya alayım. Ama arkadaşlar beklemeniz lazım. İnşallah yapacağım. Aşağı beleş oyun. Tamam.
Arkadaşlar özür dilerim ama şey e, video birazdan videoya sona ermem gerekecek, bir işim çıktı. Bir işim çıktı derken bu videoyu çekemeyeceğim. Hemen ama yine de şunu yapalım arkadaşlar sizin için. İki dakika bir zırhımı çekeyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Durun arkadaşlar. Yine reklam geldi. Hatta zırhımı çekmeyeyim arkadaşlar. Direkt şey yapayım. Onu öldüreyim, yapayım. Arkadaşlar böyle şeylere çok gıcık oluyorum. Hemen çıktım, siz görmeden. Siz rahatsız olmayın. Ee, devam edeceğiz arkadaşlar. Bir dakika. İnşallah devam edeceğiz. Hemen şunu öldüreyim arkadaşlar. Yanıyor arkadaşlar. Suda o yüzden duruyor. Sen zaten böyle ölürsünüz işte. Hemen arkadaşlar şeye geçiyorum. Hile, hileden çıkıyorum. Hemen onu yapıyorum. Ee, ve videoyu sona erdireceğim. Evet arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Tamam arkadaşlar, hemen yapıyorum. Dur, yapamadım arkadaşlar. Arkadaşlar dur, yapacağım. Durun arkadaşlar ya, nazar değdi. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer izleyip buraya kadar izleyip like atıp abone olmayı unutmadıysanız bu videonun devamını yarın getireceğim. Söz veriyorum. Bu video sona erecek birazdan. Ee, like atıp abone olmayı unutmadıysanız görüşmek dileğiyle. Ama şu reklamdan çıktıktan sonra görüşmek dileğiyle. Beklememiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar Herobrine gelmedi. Yalanmış galiba o. Ama araştırdım ki öyle oluyor. Arkadaşlar şu an kapanmıyor. Oyunda olduğu için kafası yedi. Biraz kafası karıştı. O yüzden hala like atıp abone olmayı unutmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen çıktım arkadaşlar, göstereyim size. Buradan tam buradan devam edeceğim. Hatta bak kaskımı da takayım.
Anlarsınız. Buradan devam edeceğim arkadaşlar. Eğer like atıp bir dakika. Eğer like atıp abone olmayı unutmadıysanız görüşürüz.